Hasta çorbası dedim ama Zülfiye Hanım isim annesi oldu. Çorbamızın ismini değiştirdik. Şifa çorbası yaptık. Daha da güzel yakıştığını düşünüyorum. Bir adet kereviz kullandım. Bir adet patates, bir adet havuç, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı tepeleme un, bir adet portakalın suyu, yarım limon suyu, bir adet yumurta sarısı ve 200 gram kuşbaşı dana eti kullandım ben. Öncelikle dana etimi bir tarafta haşladıktan sonra diğer tarafa 5-6 bardak civarında suyu koydum. İçine havuçlarımı attım ve biraz haşlandıktan sonra patates ve kerevizi doğradık. İçine attım ve bir müddet kaynattıktan sonra patates ve kerevizim piştikten sonra içerisine etlerimi ilave ettim. Bir taşım daha kaynattım ve terbiyesini yaptım. Öncelikle portakal suyunu sıktım ve limon suyunu içine ilave ettim. Yumurtayı ve unu katarak çorbanın içinden biraz su aldım. Terbiyemize ilave ettim. İyice karıştırdıktan sonra çorbama ilave ettim ve tereyağla süsleyerek de servise aldım efendim. Hindistan cevizli toplar yaptım bugün. 1 su bardağı un, 1 su bardağı su, 125 gram margarin, 3 adet yumurta, 1 yemek kaşığı toz şeker kullandım. Üzeri içinde 1 su bardağı, 3 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı tepeleme un, 3 yemek kaşığı da şeker kullandım. 1 adet yumurta, 1 paket vanilya. Daha sonradan içine katmak için de 1 paket krem şanti kullandım. Ve üzeri için Hindistan cevizi dedim ama şam fıstığı dolabımda buldum ve şam fıstığıyla süsledim. Siz arzu ettiğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Öncelikle suyumu ve yağımı, şekerimi buluşturdum. Bir taşım kaynattıktan sonra yağ tamamen eridikten sonra bir bardak unumu içine koydum. 4 dakika pişirdim. Pişirmiş olduğum hamuru bir kenarda soğuttum. Teker teker 3 adet yumurtayı ilave ettim ve torba yardımıyla tepsime sıkarak 180 derece fırında kızarana kadar tuttum. Ve çıkardıktan sonra diğer taraftan bütün malzemelerimi karıştırdım ve sütünü ilave ettim. Tamamen koyulduktan sonra da biraz ılındı. İçerisine bir paket krem şantiyi toz halinde ilave ettim. Ve öncelikle kremamı toplamının üzerine koydum. Hindistan cevizine buladım ve servise aldım. Burada bir şey söylemek istiyorum. Seyircilerimizden birkaç tanesi şöyle yazmış. Ben profiterol hamurunu yapıyorum, çıkarıyorum, hamur sönüyor. Profiterol hamuru piştikten sonra fırını kapatıp bir 5 dakika içinde bekletin. Sönmediğini göreceksiniz. Teşekkür ediyorum.
Detay yani diyorsun.
Evet.
Fırını kapatıyoruz. Ya pişti.
Pişti. Fırını kapattık.
Açmayalım, çıkarmayalım hemen.
O orada kuruması için, yani öyle kalabilmesi için bir 5 dakika sıcak fırın içinde kalması gerekiyor. Eğer çok yumuşak olduğu için, yumuşak bir hamur çıkardığımız zaman ne yapıyor?
Çok önemli.
Sönüyor.
Sönüyor, doğru söylüyorsun.
Sönmemesi için içinde kalması gerekiyor.
Peki ellerine sağlık Emine Sultan Ekranbaşı. Yarın haftanın son günü yine sizlerle beraberiz. Saat 14'e kadar kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.
Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın.